Arkadaşlar bugün Barış Yayınları Türkiye Geneli TYT 1'in denemesini yorumlarımı söyleyeceğim size. Hızlıca başlayayım. Yani ben Türkçesinin çok zor olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Dil bilgisi zor bir dil bilgisi yoktu. Yazım kuralları da gayet açık ve net yapılabilecek sorulardan oluşuyordu. Paragraflarda böyle zor düşündüren 4-5 tane paragraf vardı. Ama harici çok zor olduğunu düşünmüyorum. Yani orta seviye bir Türkçeydi. Hani ÖSYM'ye göre kıyaslarsam kolaydı bir tık daha. <clears throat> Ondan sonra sosyale gelirsek sosyalde 3-4 tane dil bilgisi diyorum pardon. 3-4 tane bilgi sorusu vardı. <clears throat> 3-4 tane bilgi sorusu vardı. Özellikle dini bence en zor ders dindi. Yani 2 tane net bilgi istiyordu sizden ve böyle uçta kıyıda kalmış bilgilerden istiyordu. <clears throat> Öyle. Zaten oradan dinden bir boşum var. Bir tanesini biraz mantıklı sallamaya çalıştım. Matematiğe gelirsek bence matematiği barış dediğimiz zaman o 10 üzerinden 9-9,5'luk bir zorluk olduğunu düşünmüyorum. Ha yine zordu. Şöyle zordu. Birkaç tane sorusu, birkaç tane değil mi? 5-6 sorusu harbili sağlamdı. Harici orta düzey de vardı. Orta zor arası da vardı, zor da vardı. Yani harmanlamıştı. Ama <coughs> baktığın zaman böyle aşırı bir zorluk yoktu. Yani zordu yine. Nasıl anlatamıyorum. 10 üzerinden 8 verebilirim öyle diyeyim. Yani ben 3D'ye giremedim. Dershane yapmadı. Ama 3, 4, 5 ile kıyaslarsam ondan zordu. Onun harici 0 pozitifle falan kıyaslarsam da ondan zordu. Hani apotemiye göre biraz daha kolaydı diyebilirim ama çok güzel birkaç tane problem var. Soruları güzeldi ve geometri bakımından şöyle diyeyim, geometri çok işleme dayalı bir geometrisi vardı. İşleme dayalıdan kastım ne? Yani böyle kesirli sayılar, uğraşmalı sayılar ve görme gerektiren dediğimiz asıl geometriyi yani pratiğini iyi kavramış, iyi derecede öğrencilerin yapabileceği birkaç tane de soru vardı. Geometrisi de gayet güzeldi. Matematikte ben 38 tane işaretledim. Bir tane küme sorusunu boş bıraktım. Yani çözebilirdim ama çok vakit alacağını düşündüğüm için boş bıraktım. Bir tane de bölme bölünebilme sorusu boş bıraktım ben. Harici hepsini yaptım. Onun haricinde baktığım zaman başka ne diyebilirim? Yani güzeldi ya gerçekten, özellikle problemlerde birkaç tane soru sağlamdı yani gerçekten böyle analitik düşünmeyi gerektiren sorular vardı. 10 üzerinden 8 veririm. Kesinlikle zor bir matematikti. Ama böyle barış dediğimiz zaman ister istemez biraz ürküyoruz. O korkutacak yani 3D'den falan da çok daha zor değildi. Yani normal 3D'nin yaptığı denemelerden hemen hemen emsal.
Uzatmayayım. Feni bence en zor ve en zorlayan kısmı kendi şahsım adına fendi. Ben fende gerçekten zorlandım. Hem fizik hem kimya hem biyoloji. <coughs> Yani nasıl diyeyim size? Böyle uçta kalmış bilgiler, anlatabildim mi? Hani normalde asıl, çok da spoiler vermeyeyim girmeyen var. Asıl bilmemiz gerektiren şeyleri biliyoruz. Ama böyle ufak detayları, yani hep ben de mesela es geçtiğimi fark ettim. Hep o ufak detayları sormuşlardı. Bu ufak detaylar da zaten bunu zor ve güzel yapan kısımdı. Yani aralarında ben en zorunun fen olduğunu düşünüyorum. Sonra matematik, sonra sosyal, en sonra Türkçe. Yani genel olarak baktığım zaman denemenin 10 üzerinden 8,5 bir zorluk olduğunu düşünüyorum. Yani kaliteli bir denemeydi, güzel bir denemeydi. Yani bence girmeyecek olan arkadaşlar kesinlikle girmeli. Yani ben hasta olmama rağmen iyi işler çıkarttığımı düşünüyorum. Siz hayli hayli yaparsınız. Matematikte şey falan yok yani. Bu sorunun anlaşılmaması gibi bir durum yok. Yani eğer kendinize güvenip yani güzelce yani gününüzdeyseniz de açıkçası biraz akıp gidiyor matematik. Anlaşılmayan bir soru da yoktu açıkçası. Yani böyle yani kesinlikle kaliteli bir denemeydi. Yani ÖSYM 2025'e yakın bir deneme olduğunu düşünüyordum. Zaten hani her sene yapılan TYT'ye göre, TYT için de konuşayım, AYT için de konuşayım. TYT'ye göre hani yayınlar da ona göre denemeler yapıyor. Bir de artık 2025 TYT'ye benzetiyorlar. Benzetmeye başlamışlar. Yani dediğim gibi beğendim denemeyi açıkçası. Yani fende patlamadıysam kötü bir net gelmez diye düşünüyorum. Benim düşüncelerim böyle. Sizin de düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Ve lütfen videoyu da beğenip abone olursanız da çok da sevinirim. Herkese kolay gelsin.